Merhaba arkadaşlar. Sesi kısıyorum. Neyse. Freddy konuşayım.
Have a good game in the game A N S M.
Bugün F NAF ikinin devamını aç gidiyoruz. En son sıra Withered çıkadı arkadaşlar. Hiç uzatmadan bitirelim hemen şu diyorum. Şu F NAF serisinin bayağı aslında F NAF şeyi aslında ben F NAF çoktan biliyorum. Şu serisini bitirelim de biz mi? Aç şimdi öldürdüm işte. Tamam bitti. Tamam birinci öldürdük şimdi. Hızlıca geçmek istiyorum.
Have a good game in the game A N S M.
Ee, hızlıca geçelim Withered Fox şimdi. Withered. The person. Burada bizim arkadaşlarımız var. Güvenlik, sen o badem gözlerini çıkarmaya geliyorum. Geldim. Sesine güvenlik, sen o badem gözlerini şimdi.
Have a good game in the game A N S M.
Tamam, F NAF ikinin sıra toylardayız. Mangle oynamayacağım ama Mangle'ı denedim. Mangle bug'a giriyordu. O yüzden o yüzden Mangle'ı oynamayacağım. Mangle'ı artık başka bir YouTuber'dan bulursunuz. Viraj diğer bir kanal var. Oradan bulursunuz işte. Gerçeğini de izledim. Ben çok oynamak istiyorum ama sonunda robot. Bu adamla uğraşmış ya. Hop, adam hiçbir şey yok diyor ama. Hop geliyor geliyor yanına geliyor. Arkandan robot saldırıyor. Şimdi böyle bir şey yok yani. Adamın arkasından robot saldırıyor. Adam böyle azıcık yanlara falan bakıyor, bir şey var mı diyor.
Have a good game in the game A N S M.
Bence adam robot var ya. Bence adam robot. Gerçekten adam robot bence. Hı. Sıra Toy Chica'daymış. Tamam, koş koş Toy Chica'cığım. O parayı al. Ve arkadaşlar Fredbear'ı birinci bölümde, ikinci bölümde göstermiştim. O yüzden Fredbear'ı oynamayacağım F NAF'ta. Ama gene oynayalım ya, boş ver. Karşıma otur. Karşım yanına bir kadın geldi. Şimdi bir saygıya bakayım.
Hocam ne yapıyorsun? Oo, ne diyor? Sövdü herhalde onu.
Have a good game in the game A N S M.
Söz. İnşallah telif yemeyiz. Bu <laughs> Zaten F NAF altının şeyi bende yok. F NAF altının sürümü bende yok arkadaşlar. O yüzden istesem de oynayamayacağım. Aslında direkt F NAF altı oynamayacağım. F NAF altıya kadar varmış. F NAF altıyı neden oynamayacağım derseniz çok zor ve çok kötü donuyor. Ama beş oynayacağım. beşte en azından öldürebiliyorum. Ama F NAF altıda öldüremiyorum. Bugün sadece ikiler oynayacağız. Bakıyorsun da kardeşim. Kardeşim al içine, içeri robot geldi kardeşim. Öldün kardeşim. Allah rahmet eylesin resmi.
Have a good game in the game A N S M.
O nasıl bir ses ya? Mangle oynamayacağım demiştim. Phantom çıkıyor. Phantom. Demiş. Yana gitti şimdi. Tam yana kaydı. Tam koş. Adam Michael Jackson öldü. Öldürdük bunu da. Oyun burada biraz donuyor.
The game A N S M.
Ve devam edelim. Şimdi neydik? Phantom Foxy'deyiz, tamam şimdi. Phantom Fox. Neyse. Bu da öldü. Adam da öldü artık oğlum, oyun bitti zaten. Tamam, bu zaten son olsun abi. Bu seri bu kadar hızlı bitemez.
Have a good game in the game A N S M.
Bu dördüncü herhalde, hiç hatırlamıyorum. Şimdi neydiydik? Video kaydı. Ha, Phantom Freddy'deyiz. Oğlum dur lan.
Yanına doğru kaydı. Buraya ben biraz Tamam dur.
A N S M.
Öldüremedim. Yukarı oldum. Ve devam ediyorum şimdi. Neredeyiz? Tamam şimdi. Adam böyle. Ama adam yanan falan. Şu an bunun taktiği kolay aslında ben. Ayın artık. Öldün abicim. Sonra Springtrap oynayacağız. Videoda burada biz. dört mü üç hatırla. Hangi bölümse artık. Bu seri o kadar erken. Bu seri zaten o kadar da erken bitmeyecek. Daha bunlar falan var. Ama bu videonun, bugünün son videosu bu. Burada artık Springtrap'la da bitirelim o zaman. Daha ya ya gimi yaşim yaşim. Telifli şarkı söyleyeyim bari. Telifi, telifi ödeyecek param da yok. Bir yerlere bakıyor. Bakmıyor ki hiç. Abi ya da demin bir ölüm makinesi geldi şimdi.
A good game in the game A N S M.
Arkadaşlar bu videoluk da bu kadar artık. Artık söyleme. Neyse artık. Ee, şu anda şimdi e, dönelim şimdi arkamıza. E, şimdi bakın. Abi şimdi dur. Niye bunları oynamayacaksınız derseniz bunlar felaket donuyor. Lefty'yi bile zor bitirdim zaten. Lefty'yi bile zor bitirdim ve çok karmaşık. Bulamıyorum. Hatta çok donuyor. Çok pis donuyor bu oyun. O yüzden oynamayacağım. Boşu boşuna. Tamam arkadaşlar. Bir dahaki bölüme de artık böyle ama dört yüz kırk altı dolarım kalmış. Artık ona ne harcayacağımı bilmiyorum. Bütün robotları açtım çünkü.
Have a good game in the game
Keşke harcayabileceğim bir şey olsa. Ama arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve Freddy'cim sen de, sen de bak görüşürüz.
Have a good game in the game A N S M.
İsterseniz gösterelim. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve, ve bay bay da. Şu şarkıyı sonunda